Yıldırım ve Azra birbirine iyice yakınlaşıyor. İkisinin aşkı yeniden doğuyor. Yıldırım Azra'yı öpecek. Bunu da Sergen görecek ve Sergen bunu gördükten sonra kıyameti kopartacak. Yıldırım'ı karısını kaptırdığı için oldukça sinirlenecek. Yıldırım ile Sergen yumruk yumruğa kavga edecekler. Diğer taraftan bütün bu olan bitenlerin ardından Sergen ve Azra'nın çocukları da Sergen'e karşı cephe alacak ve onunla görüşmek istemeyecekler. Sergen asıl şimdi yaptığı hatanın farkına varacak. Çolpan ve Erman arasında da yeni bir aşk doğuyor. Erman aslında yıllardır Çolpan'a aşık ama bunu egosundan dolayı dile getiremiyor. Bunu ilk başta Sanem fark edecek ve annesinin Erman'la birlikte olabileceğini, ikisinin birbiriyle mutlu olabileceğini söyleyecek. Çolpan bunu başlarda istemese de daha sonra Erman'a karşı yelkenleri suya indirecek. Sergen'in Yıldırım'ın eski eşiyle birlik yapması Sergen'e kazançtan daha çok zarar sağlayacak. Çünkü Sergen'in bu tavrı Sergen'in Azra'nın gözünden daha da düşmesine sebebiyet verecek. Evet arkadaşlar, siz Evlilik Hakkında Her Şey dizisi için ne düşünüyorsanız bunları aşağı yorumlara yazın lütfen. Kanalımıza da abone olun. Hoşçakalın.